Kivinin faydaları nelerdir? Kış aylarında çok tüketilen meyvelerden biri olan kivi, C ve K vitamini açısından oldukça zengindir. İçerdiği A, E, K vitaminleri ve kalsiyum, çinko, magnezyum minerallerinin yanı sıra yüksek lif barındırmasıyla da tercih edilen kivinin faydalarını sizler için derledik. İçeriğindeki zengin C vitamini sayesinde hava değişimi kaynaklı nezleye ve soğuk algınlığına karşı faydalıdır. Bağışıklığı güçlendirir. C vitamini ve antioksidanlar açısından oldukça zengin olan kivi, astım hastalarında oluşan solunum sıkıntıları ve nefes darlığı gibi belirtilerin azalmasına yardımcı olur. Kivinin astım üzerindeki olumlu etkisi çocuklar üzerinde daha fazla gözlenebilir. İçerdiği yüksek lif oranı sayesinde bağırsakların düzenli çalışmasını sağlar. Sindirim sistemini hızlandırır ve kabızlığı önler. Huzursuz bağırsak sendromu yaşayan hastalar, yüksek değerde lif ve potasyum içeren kivi meyvesini tüketerek hastalığın belirtilerini azaltabilirler. Kan basıncını yönetmeye yardımcı olarak kanın pıhtılaşmasını önler. Kivinin faydalarıyla ilgili yapılan bir araştırma sonucunda genel kalp sağlığına iyi geldiği ortaya konulmuştur. Kivi doğal bir alkali olduğu için tüketilen asitli yiyeceklerin zararlarını önlemeye yardımcıdır. Ciltteki yaşlılık belirtilerini azaltır. İçerisinde bulunan E ve C vitaminleri cildin bozulmasını önleyici özelliğe sahiptir. Yine C vitamini vücuttaki kolajen üretimine katkıda bulunur. Kolajen cildin yapısını destekler ve sağlıklı bir görünüm verir. Antioksidan özelliği cilt hastalıklarına iyi gelir. Mantar ve enfeksiyon hastalıklarının iyileşmesinde yardımcı olur.
Kivinin faydaları arasında saç sağlığı da yer almaktadır. Kivi meyvesi vücudun düzgün çalışmasında önemli bir rol oynayan bakır elementine sahiptir. Sağlıklı ve düzgün çalışan bir vücut, erken yaşta oluşacak olan saç sorunlarından korunmayı sağlar. İçerisinde lutein bulunan kivi, göz hastalıkları için faydalıdır. Lutein vücudumuzda üretilmez. İhtiyaç duyulan lutein besinler yoluyla alınmalıdır. Kivinin faydaları arasında vücut iltihaplarına iyi gelmesi de başta gelmektedir. Kivi, sahip olduğu enzimler sayesinde iltihap oluşan alanın iyileşmesine yardımcı olur. Aynı zamanda içindeki C vitamini vücutta iltihap oluşmasına yol açabilecek serbest radikallerle savaşır ve iltihaplanmaları önleyebilir. Günlük C vitamini ihtiyacı bir iki kivi ile karşılanabilir. Düşük oranda şeker içerir. Kalorisi düşüktür. Kivi nadir de olsa alerjik reaksiyona sahip olabilir. Sağlık Reçetesi olarak sizlere birbirinden değerli bilgiler ve içerikler sunmaya devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.